Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Pasifik Kuşu Yayınları sayfa doksan dört. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa doksan dört cevapları. Pasifik Yayınları bir. Bir gıda ürününü alırken nelere dikkat ettiğinizi yazınız. Cevap: Bir gıda ürününü alırken ağzının açık olup olmadığına, son kullanma tarihine dikkat ederim. İkinci kış ve yaz mevsimlerinde tükettiğiniz yiyecekleri yazınız. Cevap: Kış mevsiminde tükettiğim yiyecekler, havuç, nar, ıspanak, brokoli, lahana, marul, taze patates. Yaz mevsiminde tükettiğim yiyecekler, domates, taze fasulye, kabak, kavun, karpuz, bamya, börülce. üç. Obeziteden korunmak için nasıl beslenmeliyiz? Açıklayınız. Cevap: Obeziteden korunmak için paketli yiyeceklerden uzak durup mevsiminde taze yiyecekler tüketmeliyiz. Abur cubur yememeliyiz, asitli içecekleri içmemeliyiz. üçüncü Sınıf Pasifik Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa doksan dört cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.